Aracın beynindeki şase numarası bu. Ruhsattaki şase numarasına baktığımızda farklılık gösteriyor. Araca baktığımızda aracın şase numarası <clears throat> tam şasenin üstündedir. Baktığımızda buradaki şu gördüğümüz Megesler sonradan yapılmış şase numarası bu araca eklenmiş. Bu aracın değil. Beyindeki şase numarası farklı. Araçtaki şase numarası farklı. Cama geldiğimizde ön camdaki şase numarası kazınmış. Gördüğünüz üzere. Direkteki şase numarasına geldiğimizde gördüğünüz gibi sonradan yapıştırılmış. Araca şase numarası eklemesi yapılmış. Burada şase numarası farklı. Beyindeki aracın üzerindeki şase numarası farklı. Şimdi bu tür durumlarda emniyet yetkilisini çağırıyoruz ve aracı teslim ediyoruz.